Fatih Selim. Fatih Selim neredesin? Aa, bu çocuk nerede ki? Fatih Selim. Ah, burada oyuncağını bırakmış. Çöp kamyonu burada. Ama kendisi yok. Fatih Selim neredesin? Aa, bu çocuk nereye gitti acaba? Oyuncak odasında olabilir mi? Yoksa bu koltuğun arkasına mı saklandı? Bakayım, koltuğun arkasında olabilir belki. Yok. Fatih Selim yok. Masanın altına mı girdi acaba? Masanın altında da yok. Fatih Selim, saklandın mı? Neredesin? Seni bulamıyorum. Çok korkuyorum. Neredesin Fatih Selim? Sehpanın altında da yok. Fatih Selim'i eve getirmenin bir yolu olmalı. Hemen bir plan düşünmeliyim. Acaba ne yapsam? Bence Fatih Selim'e bir oyuncak versem hemen ortaya çıkar. Sürpriz desem Fatih Selim gelir. O zaman hemen şuraya bir oyuncak koyalım. Ta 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 tam! İşte oyuncak. Fatih Selim'i ortaya çıkartmak için sürpriz bir oyuncak koydum buraya. Masanın üzerindeki bir oyuncağı Fatih Selim hemen oynamak isteyecek ve ortaya çıkacak. O görmeden biz bu oyuncağı biraz inceleyelim en iyisi. Bakın, bir garaj seti. Çok güzel bu oyuncağı bize Neslişahlar getirdi doğum günümüzde. Fatih Selim'in doğum gününde Neslişah'ın Fatih Selim'e hediyesi. Garaj seti. Harika bir oyuncak. İçinde üç tane farklı araç varmış. Hareketli asansör. Park edebiliyor araçlar. Acaba içindeki araçlar ne renk? Bak burada siyah var. Burada yeşil bir araç. Burada da beyaz. Kutunun içinden çıkacak olan araçlar zaten burada görünüyor. Kırmızı, beyaz ve mavi koymuşlar. Hepsi de çok güzeller. Çok beğendim. Bu arabayı açabilmemiz için Fatih Selim'in ortaya çıkması lazım. Şimdi Fatih Selim bence hemen ortaya çıkacak. Fatih Selim, burada sürpriz bir oyuncak var. İstersen gelip bakabilirsin. Şşş, sessizlik. Bakalım ortaya çıkacak mı? Üçe kadar sayıyorum Fatih Selim. Bir, iki, üç. Seni son defa çağırıyorum Fatih Selim. Sürpriz. <gasps> Dolabın içine saklanmış. <laughs> Oyuncağı duyunca tabii ki hemen dolaptan çıktı. Bu ne? Bu oyuncak çok güzel bir oyuncak değil mi? Bakayım. Bu oyuncağı beğendin mi? Ha? Ama oyuncağı nereye götürüyorsun? Sen oyuncağı nereye saklayacaksın? Kendin saklandın, oyuncağı da mı saklayacaksın yoksa? Hayır, gel buraya. <laughs> Fatih Selim oyuncağını saklıyor. Gitme, gitme. Seni yakalayacağım. Oyuncağı açmamız lazım. Şuraya getir çabuk. <laughs> Fatih Selim oyuncağını almış kaçıyor.
Açalım hadi. Artık açabiliriz. Şurayı bantlamışlar. Bantını açmamız lazım. Harika bir oyuncak bu. Neslişah'a çok teşekkür ederiz. Ta doğum gününden beri bu oyuncak bekliyor açmayı. Bir türlü açmadık. Çünkü fırsatımız olmadı. Başka başka şeyler çekiyorduk, videolar. Daha açılacak bir sürü oyuncağımız var. Açalım artık. Dayanamıyorum çünkü ben. Fatih Selim, sen de dayanamıyorsun değil mi? Hadi. Ay çok heyecanlandım. Çabuk. Şuradan mı açılıyor? Nasıl açılıyor? Ay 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 yırtıldı. Yırtmasaydık keşke. Bir dakika bir dakika makas getireyim. Yo, makasa gerek kalmadı. Ah, oyuncakları döküyoruz. İçinden şimdi bütün oyuncaklar çıkacak. Fatih Selim onları hepsini yere devirdi. Ha, şuraya bakın. Kocaman bir garaj seti çıktı. İçerisinde parçaları da var. Bakayım. Ah bak burada bir neymiş? Garaj setinin kağıdı var burada. Düdütleri nerede? Düdütlerini ben görmüştüm. Dur bulalım. Şuradaydı. Dur. Bak. Bak düdütler burada. Gördün mü? Bak şurada Fatih Selim. Düdütleri çıkarmak ister misin? Önce bunları çıkartalım istersen. Saklamışlar. İşte burada. Saklamışlar. Şimdi açmamız lazım onu. Paketinden çıkartalım. Bakayım nasıl açılıyor. Şöyle bak. Bak buradan bak açtım ben. Sen çıkar şimdi. <gasps> Ne kadar da güzel bu düdütler böyle. Kırmızı bir Ferrari. Sonra bir tane mavi renk araba. Sonra bir tane de beyaz renk araba. Şimdi bunu kurmamız lazım. Kurulumunu gerçekleştirelim. Hadi bakalım kuralım bunu. Poşetin içerisindeki malzemeleri de çıkartalım. Onun içinde de bize gerekli olan malzemeler var. Garajımızı kurabilmemiz için gerekli tüm malzemeler burada. <laughs> Fatih Selim birazcık galiba sabırsızlandı. Sabırsızlandığı için de poşeti hızlı hızlı açmaya çalışıyor. Kopart bari. Olmadı mı? Açtım paketi, al. Dök şimdi. Oo, bunlar galiba böyle tabelalar. Benzin istasyonu bile var. Aa ne güzelmiş. Bunları da sen böyle takmaya çalışıyorsun galiba. Dur bir saniye, şu parçalar, evet şunlar şöyle buraya takılacak. Sonra, sonra da bu bunun üstüne mi gelecek acaba? Şöyle, evet. Bu bunun üstüne gelmesi lazım. Tamam.
Nasıl yapalım? Ay bunu kuramıyoruz biz. Bizim yardıma ihtiyacımız var. Birinci katını yaptık. İkinci katını da yaptık. Şimdi sırada üçüncü katımız var. Şöyle gördüğünüz gibi bunları buraya takıyoruz. Burada da bir tane parçası var. Onu da buraya takıyoruz. Tamam mı? Sen de onu tak anneciğim. Aferin.